1001 Yemek Tarifi Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte irmik lokumu yapacağız. Tarif için gerekli bütün malzemeleri videonun açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan bulabilirsiniz. Öncelikle 2 su bardağı sütüm var burada. Tencereme alıyorum. 1 su bardağından 2 parmak eksik toz şeker. 1 su bardağından 1 parmak eksik irmiğim var. Ve 1 adet de vanilya ekliyorum. Bunu karıştırıp muhallebi kıvamına gelene kadar ocakta pişiriyoruz. Kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmazsanız çok sevinirim. Evet, koyulaşmaya başladı gördüğünüz gibi. Evet, göz göz olunca ocaktan alıyoruz, karıştırarak soğutuyoruz. Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde soğuttuktan sonra, yani çok soğuk da değil, elinizi yakmayacak kıvama geldikten sonra yarım paket krem şanti döküyoruz. Bir çay bardağı da Hindistan cevizi döküp bunu da bu şekilde karıştırıyoruz. Ben bu şekilde mikserden yardım alacağım karıştırmak için. Bu kadar yeterli. Şekil verme işlemine geçiyoruz. Karışımım bu şekilde olacak kıvamı. Şimdi elimizi su ile ıslatarak şekil veriyoruz. Hemen onu da gösteriyorum size. Bu şekilde minik ceviz büyüklüğünde toplar hazırlıyoruz. Daha sonra Hindistan cevizine bulayıp lokum şekli vereceğiz. Elinizi sürekli ıslatarak yapın lütfen. Evet, 27 adet top çıktı bende. Biraz büyük yaptım. Küçük yaparsanız daha fazla çıkabilir. Şimdi Hindistan cevizine buluyoruz. Daha sonra şu şekilde yaparak minik lokum şekli veriyoruz. Sırasıyla bu işlemi uyguluyoruz. Ortasına da fındık batıracağız. Evet arkadaşlar, minik lokumcuklarımız hazır. Bu şekilde minik kağıtlara yerleştiriyoruz. Fındık yerleştiriyoruz. Benim evde çiğ fındığım vardı, onu yerleştiriyorum. Dilerseniz kavrulmuş fındık da yerleştirebilirsiniz. Bayramlarda tatlı olarak ya da şeker olarak bunu servis edebilirsiniz. Çocuklar bayılıyorlar.
Evet arkadaşlar, irmikli lokumlarım hazır. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim.
Bu şekilde doğum günlerinde de kullanabilirsiniz. Ben oğlumun doğum günü için hazırladım.
Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.